Merhaba arkadaşlar. Yeni ve karlı bir marka yaratmak isteyenler ile mevcut bir markayı büyütmek ve daha karlı hale getirmek isteyenler için bir kısa videolar serisi hazırladım. Amacım konuyla ilgilenenlere bu yolda yaşayacakları safhaları kitaplarda pek yazmayan maddi manevi boyutlarıyla anlatarak önceden bilgilenmelerini sağlamak. Umarım yararlı olur. Bildiğiniz gibi ülkemizde her yıl faaliyetine son veren şirketlerin ve pazardan kaybolan markaların sayısı normalin çok üstündedir. Bir araştırma yapılsa karşınıza bu başarısızlıkların birçok nedeni çıkacaktır. Bunlar bir projelendirme hatası, plana göre uygulamada bir sapma, finansman kaynaklarında bir tıkanma veya pazarda beklenmedik bir gelişme vesaire olabilir. Ancak bu nedenlerin arasında öyle bir tanesi vardır ki genellikle o hiç gündeme gelmez. Hatta çoğu zaman onun farkına bile varılmaz. Fark edildiğinde de tabu muamelesi gördüğü için dile dökülmez. Çünkü bu neredeyse ayıp sayılır ve dolayısıyla kimse o ayıbı üstlenmek istemez. Nedir bu ayıp? Pazarlama konusundaki bilgi eksikliği. Buna zemin hazırlayan durum nedir? Birincisi, halk dilinde satış ve pazarlama kavramlarının yaygın bir şekilde birbiri yerine kullanılmasıdır. İkincisi, eğitimli veya deneyimli olsun olmasın satış hakkında bilgisi olan çoğu girişimcimizin otomatik olarak pazarlamayı da bildiğini sanmasıdır. Örneğin yeni bir işe başlarken bütün pazarlama kararlarını bizzat kendisinin vermesinin nedeni budur. Hele ilk adımlarında biraz başarılı olursa kendine güveni iyice pekişir. Daha sonraki dönemlerde büyümeye başlarsa pazarda ciddi bir rekabetle karşılaşır ve bu onu artık profesyonel yöneticiler edinmeye zorlar. Onları işe alır. Üzerindeki ana fonksiyonları bu yöneticilere devreder. Pazarlama fonksiyonunu da bir profesyonel yöneticiye verir. Ancak bu dönem öyle kolay yaşanan bir süreç değildir. Profesyonellere verdiği yetki ve sorumlulukların bazılarını tam olarak devretmez. Geleneksel bir yaklaşımla önemli bir kısmını gizli ya da açık bir şekilde elinde tutar. İşini hakkıyla yapmak isteyen profesyonel yöneticiler ise elbette bundan hiç hoşlanmazlar. İşten tatmin olamazlar ve mutsuz olurlar. Çünkü patron gizli veya açık şekilde sürekli olarak onların işine müdahale eder. İşler kötüye giderse bu kez başarısızlığı profesyonellere yükleyerek kısa aralıklarla yönetici değişikliğine gider. O da olmazsa devretmiş olduğu o sınırlı yetki ve sorumlulukları birer birer geri alır.
Her şey başa döner. Böyle bir iş yerinde doğal olarak pazarlamanın temelini oluşturan markalaşma kavramı hakkında profesyonel anlamda bilgi birikimi de olmaz. İşte sessizce bir köşede bekleyen ve belli bir süre sonra muhakkak patlayacak olan asıl saatli bomba da budur. Bir iki istisna hariç bizdeki gir-, klasik girişimci, girişimci mantığında kısa dönemli kar amacı ön plandadır. İşin başladığı ay, takip eden üç beş ay, bilemediğin bir yıl içinde kâra geçmek beklentisi yaygındır. Bu süreler içinde beklenen kâr elde edilememişse o işe genellikle olumlu gözle bakılmaz. Hatta kısa zamanda terk etme düşüncesi doğar. Kârsız geçen süre biraz daha uzarsa eldeki kısıtlı işletme sermayesi de tükenir ve artık daha ileri bir adım bile atacak derman kalmaz. İş dünyamızın başka bir gerçeği, kısa sürede yükselen değerlerin kısa sürede ucuzlaması ve ayağa düşmesidir. Ülke endüstrisinde bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren gelişen yoğun rekabet ortamı, satış kavramından pazarlama kavramına doğru zorunlu bir geçişi başlatmıştır. Aynı dönemlerde filizlenmeye başlayan markalaşma kavramı, onu doğuran pazarlama kavramıyla birlikte iki bin onlara kadar yaklaşık otuz yıl boyunca yerli iş çevrelerinde çok popüler olmuş, herkesi peşinden koşturmuştur. Ancak onun yeni bir pazarlama sistemi olarak uygulanabilmesi için kendisine uzun dönemli ciddi bir yatırım gözüyle bakılması gerekirken bu yapılmamıştır. Genellikle kısa dönemli düşünen ve iş yapan bizdeki klasik girişimci mantığı markalaşma know-how'u için yeterli bütçe ve zaman ayırmamış, dolayısıyla ona şirketlerde sağlıklı gelişme fırsatı tanımamıştır. Özetle markalaşmanın gücü günlük ticari hayatımızda gerçek boyutlarıyla görülüp anlaşılamamış, zamanla yıldızı sönerek gündemden düşmüştür. Bir zamanlar iş dünyamızda heyecan uyandıran bu moda kavram, bugün teorik açıdan çok önemli olduğu söylense de uygulamada hala ciddiye alınmayan, demode olup ucuzlamış, içi boşaltılmış, neredeyse ayağa düşmüş bir kavramdır. Oysa ülkemizde faaliyet gösteren bazı çok uluslu şirketlerde markalaşma kavramı bin dokuz yüz ellilerden beri etkin bir pazarlama sistemi olarak uygulamaya konulmuştur. Yerli şirketlerimizdeki markalaşma hakkında anlattığım bu kısa tarihçeden sonra şöyle bir sonuç çıkarmak mümkündür. Günümüzde kapanan yerli şirketler ve pazardan kaybolan markalar incelenecek olursa, onların çoğunda markalaşmaya bakış açısı ve verilen değer aradan geçen kırk yıla rağmen hiç değişmemiştir.
Kuruluş aşamasını geçmiş bir şirkette günlük işler sonucu ticari şirket ünvanının veya ürün markasının bir süre sonra kendiliğinden müşteriler tarafından hatırlanacağı, bilineceği ve markalaşmanın böyle olacağı varsayılır. Bu kısmen doğrudur. Zamanla öyle de olur. Müşteriler o isimlerle şirketi, ürünü hatırlar. Zihinlerinde bir marka imajı oluşur. Marka sahipleri de özellikle hatırlanmaktan, bilinmekten gayet memnun olurlar. Ancak sanılanın aksine markalaşma bu değildir. Öyle de olmaz. Hatırlanmak ve bilinmek yetmez. Onun nasıl hatırlandığı, müşteri zihinlerindeki imajı ve ne tür çağrışımlar yaptığı önemlidir. Bu imajın ve çağrışımların hedeflenen özelliklere ne kadar yakın olduğu önemlidir. Örneğin çeşitliliği ile hatırlanmak isteyen bir çamaşır markası aslında pazarda dayanıksız ürünleriyle şöhret olmuşsa çok şanssız bir durumdadır. Markalaşma, işleri iyi yapmaya ve kar etmeye odaklı çalışırken rafa kaldırılacak, başıboş bırakılacak ve fırsat buldukça raftan indirilip üstünde çalışılacak bir konu değildir. Ülkemiz endüstrisindeki girişimcilerde yaygın olan bir başka özellik de somut üretim araçlarına ve teknolojilerine gö- gösterdikleri ilginin onda birini profesyonel insan kaynağına, dolayısıyla bilimsel ve profesyonel çalışma yöntemlerine göstermemeleridir. Yatırım deyince akıllarına fabrika, arsa ve binaları, makine parkı, ham madde, yarı mamul ve mamul stokları gelmektedir. İnsana ve iş metotlarına yatırım akla ya hiç gelmez ya da ikinci, üçüncü sırada gelir. Hele pazarlama ve markalaşma gibi önemli ölçüde soyut görünen kavramları girişimcilerimiz hala sevimsiz birer masraf kapısı olarak algılamaktadır. Çünkü bunlara ayrılan bütçeleri geri dönüşü asla belli olmayan havaya savrulan paralar diye düşünürler. Oysa acı gerçek şudur. Bakış açılarını değiştirip markalaşma kavramını ciddiye almadıkça iş dünyamızdaki girişimcilerin güçlü bir marka yaratma ve sürdürülebilir bir başarı yakalama şansı yoktur. İşte hazırlamış olduğum bu kısa videolar serisi bakış açısını değiştirerek profesyonel yöntemlerle kendi pazarında güçlü bir marka yaratmak ve sürdürülebilir bir başarı elde etmek isteyen girişimciler için basit, pratik bir rehber olacaktır. Şimdilik hoşça kalın.